Merhaba arkadaşlar, ben Zuhal. E, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü videomda sizlere çapraz burgu modelini anlatmaya çalışacağım. Örneğimiz üç ve katlarından oluşuyor. Şöyle ben size anlatmak için alta, e, alt kısmı şöyle birkaç tane haroşa ördüm. Devamında dört sıra kadar düz örneğimi örüp ilk örneğimi kurdum. Sizinle birlikte şimdi ikinci örnek çalışmamızı yapacağız. Ee, baştan ve sondaki ilmeğimi örmeyeceğim. Tabii bu sizin yapacağınız örgü modeline göre değişir. Ee, baştan ve sondaki ilmeklerinizi ne kadar tutacağınız modelinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim şişimde şu anda yirmi altı tane örnek var. Dediğim gibi örneğimi üç ve katları üzerinden kuracağım. Bu aradaki düz ilmek sıralarınızı istediğiniz ölçüde e, ayarlayabilirsiniz. Bu örgü modelinizde her türlü örgülerinizde rahatlıkla e, yapabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz örnek, e, örnek sırasındayım arkadaşlar ve şişimi düz yönde girip tepesine üç tane doluyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi tepesine üç tane dolayarak devam edeceğim. Sıra sonuna kadar yaptığım şekilde bütün ilmeklerinizi düz yönde tepesine üç tane dolayarak devam ediyoruz. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlarımın da rahatlıkla yapabilecekleri çok güzel bir model. Bu şekilde devam ediyorum. Son ilmeğimi de örerek alıp sıramı bitiriyorum. Bütün ilmeklerimizi düz yönde her ilmeğimizin tepesine üç ilmek dolayarak devam ettik.
Gene baştaki ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Buradan bir önceki sırada doladığımız ilmekleri boşa çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini şöyle boşa çıkarıyorum. Ee, burada çaprazlama dediğimiz tekniği uygulayacağız. Önden üç ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki üç ilmeğimi şöyle şişimi alıp bunları tekrar sol şişimi alıp burada haroşa ile devam ediyoruz. Ters örüyoruz. Diğer üç ilmeğimi de örüyorum. Burada tekrar altı tane ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı boşa çıkarıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sağ şişimden üç ilmeğimi sol şişime geçiriyorum. Tekrar sağ şişimdeki ilmeklerimi sol şişime alıp bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi haroşa yani ters örgüyle örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Son altı ilmeğimdeyim. Ters yönde örüyorum ilmeklerimi. Son ilmeğimi de örerek alıyorum ve bu sıramı bitirdim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ikinci kurulumumu da sizinle birlikte yaptım. Bu yönde bütün ilmeklerimizi düz yönde örelim.
Sıra sonuna kadar <clears throat> bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arkada ters. Şimdi bir tane daha örneğimizi çalışalım. Önde düz, arkada ilmeklerimiz ters yönde. Bir sıra daha gidip gelelim. Aradaki ilmek sayılarınızı örneğinizin yapacağınız modele göre sayılarınızı farklı tutabilirsiniz. Uzun, kısa mesafesini arkadaşlar. Şimdi böyle baktığımız zaman arkadan örnek kurulumundan sonra bir, iki, üç tane örmüşüz. E, dilerseniz dört de yapabilirsiniz, beş de yapabilirsiniz. Ben bir sıra daha örüyorum. Tam dört sıramı tamamlayayım. Şimdi gene ön yüzden ilmeklerimizin tepesine üçer tane ilmek dolayıp sıra başından sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi tekrar baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir, iki, üç tane doluyorum. Bütün sıra boyunca aynı işlemi uyguluyorum.
Kalın yünlerle daha da güzel duruyor arkadaşlar. Model gerçekten örmesi de çok zevkli bir örnek. Bu sırada düz sırada ilmeklerimizi doluyoruz. Ters sırada çaprazlama yapıyoruz. Son ilmeğimi örerek aldım. Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Şimdi biraz kameramı yakınlaştırdım. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimin altı tanesini sağ şişime boşa çıkarıyorum. Ve burada ilmeklerimin yerlerini değiştirerek çıkarıp ters yönde örüyorum. Tekrar altı tane ilmeğimi sağ şişime boşa çıkarıyorum. dört, beş, altı. Burada tekrar sağ şişimden sol şişime ilmeklerimi geçiriyorum. Tekrar sol şişimi alıp bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İlmeklerinizin sırasını çaprazlama yaptıktan sonra şaşırmayın arkadaşlar. Birbirini takip eden ilmekler olsun.
Şöyle ilmeğim yarıldı. Son ilmeğimi de örmeden alıyorum. Burada şimdi tekrar ilmeklerimizi düz yönde bir sıra gidip gelelim. Ben şimdi arka yüzden de bir sıra öreceğim. Siz gösterdiğim şekilde modeli örgülerinize uygulayabilirsiniz. Arka yüzde ilmeklerimi ters yönde örüyorum. Şöyle birkaç sıra sizinle birlikte çalıştım arkadaşlar. Şimdi siz bu modeli istediğiniz örgülerinizde dediğim gibi kolaylıkla ve zevkle uygulayabilirsiniz. Ben de size zevkle anlattım. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Bütün örgülerinize de çok yakışacak. Videoma son vermeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz beni çok sevinirim. Videolarımı da paylaşabilirsiniz. Instagram sayfamda Zuzunun Örgü Dünyası. Oradan da takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin, sevgiler.